2009'da bütün imkansızlıklar içerisinde son nefeslik bir canımız vardı. Adana'yı terk edip Hatay'ın Erzin ilçesine gittik. Bize güven verdiler. Her şeyi bilenler hiçbir şey bilmeyenleri kullandılar. İş yerimizi mühürlettiler. Mühürü kıran iki tane adama İbrahim Ceylan, Emrah Uysar'a 6 ay hapis cezası verdi bizim karşı komşular. Bizi yerleştirdikleri bina güvenilir diye savcı hanımla savcı beyle hakime hanım karı kocaydı. Kardeşimden bilgileri aldılar. Şimdi yine son nefeslik bir canım kalmış. Seyit Onbaşı gibi yüküm çok ağır. Son kullanım tarihim de geçmiş. Son nefeslik bir canım var. O bölgeye gideceğimi son darbeyi durdurabilmek için bilen gerçek din düşmanları, vatan hainleri seferber olmuş. Vatanseverler uyuyor. Uyuyan toplum ve cemiyetler yan köle yan da toprağın altında kölelik bile size nasip olmayacak. Toprağın altında uyanacaksınız. Bu paylaşımları o yüzden yapıyorum.